Merhaba. Bugünkü derinlemesine sohbetimizde antik felsefenin e, belki de en kışkırtıcı, en çok düşündüren diyaloglarından birine, Platon'un Menon'una odaklanıyoruz.
Evet, Menon gerçekten de kafa açıcı bir metin.
Elimizdeki kaynak bu meşhur metin, yani iki bin dört yüz yıldır zihinleri meşgul eden o diyaloğun ta kendisi. Görevimizse her zamanki gibi erdem, bilgi, öğrenme gibi, yani devasa kavramlar üzerine kafa yoran bu metnin en can alıcı, en parlak fikirlerini sizin için damıtmak.
Ve anlaşılır kılmak tabii. Sadece ne söylendiğini değil, biraz da neden önemli olduğunu anlamaya çalışacağız birlikte.
Kesinlikle.
Bu diyaloğun merkezinde görünüşte basit bir soru yatıyor aslında. Erdem öğretilebilir mi? Ama işin ilginç yanı, Sokrates'in o eşsiz yöntemi bizi bu sorunun çok daha derinlerine itiyor.
Evet, yani bilginin ve hatta varoluşun doğasına dair temel bir sorgulamaya.
Aynen öyle. Bu yüzden bugünkü sohbetimiz sadece hani Platon'un Menon diyaloğu hakkında bilgi vermekle kalmayacak, aynı zamanda o Sokratik düşünme biçimini, o meşhur sorgulama sanatını bizzat deneyimlemenizi sağlayacak bir yolculuk olacak.
Yani amaç cevaplardan çok sorularla düşünmek.
Tam olarak bu.
Harika bir hedef. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Antik Atina'nın o canlı, kalabalık agorasına ışınlanalım diyorum. Gözünüzde canlandırın. Tessalya'dan gelen zengin, kendine güvenli, belki biraz da gösteriş meraklısı genç aristokrat Menon.
Evet, önemli bir aileden geliyor.
Şehrin en ilginç figürlerinden birine, hani o yalın ayak gezen, sorularıyla insanları rahatsız eden ama bir o kadar da kendine çeken Sokrates'e yaklaşıyor ve doğrudan belki de biraz küstahça soruyor. Menon tonuyla, "Söyle bana Sokrates, direkt cevap ver lütfen. Erdem dediğimiz şey öğretilebilir mi yoksa pratikle, alıştırmayla mı kazanılır?"
Ya da insanları doğuştan mı gelir yoksa büsbütün başka bir yolla mı edinilir? Yani seçenekleri sunuyor adeta.
Çok net seçenekler sunuyor aslında. Sanki Sokrates'ten şıklardan birini işaretlemesini bekliyor.
Evet, pratik kestirme bir cevap arayışında Menon. Ama Sokrates'in yanıtı Menon'u ve muhtemelen şu an sizi de allak bullak edecek türden, beklenmedik bir yerden geliyor.
Hem de nasıl?
O meşhur sakin ama bir o kadar da sarsıcı tavrıyla, belki hafif bir tebessümle şöyle diyor: Ah Menon, Tesalyalılar bilgeliğiyle ünlüydü ama anlaşılan bu ün Gorgias'la birlikte size de geçmiş. Ne mutlu size.
Ama biz Atinalılar bu konuda biraz fakir kaldık sanırım. Ben bırak erdemin öğretilip öğretilemeyeceğini ya da nasıl kazanıldığını, korkarım erdemin kendisinin ne olduğunu bile bilmiyorum.
Bilmediğim bir şeyin niteliklerini, yani nasıl elde edileceğini nasıl bilebilirim ki? İşte kilit cümle bu.
İşte bu.
Daha ilk cümlede sarsıntı başlıyor. Sokrates, yani Atina'nın en bilge adamlarından biri olarak görülürken, dönemin en temel kavramlarından biri olan erdem hakkında hiçbir şey bilmediğini iddia ediyor.
Bu Sokratik yöntemin tam kalbi. Bir şeyi tanınmadan, onun ne olduğunu anlamadan hakkında nasıl bir yargıda bulunabiliriz ki?
Şöyle düşünün. Siz daha önce hiç görmediğiniz, adını bile duymadığınız bir meyvenin tadını tarif edebilir misiniz? Ya da kurallarını hiç bilmediğiniz bir oyunun stratejilerini anlatabilir misiniz?
Mümkün değil, değil mi? Bu sadece bir tevazu gösterisi ya da laf kalabalığı değil. Felsefenin temelini oluşturan bir ilke bu. Tanım arayışı.
Yani önce ne sorusu.
Evet, önce ne? Sokrates, Menon'u ve onun aracılığıyla hepimizi bildiğimiz sandığımız kavramların aslında ne kadar muğlak, ne kadar kaygan zeminlerde durduğuyla yüzleştiriyor. Erdem nedir sorusu, mantıksal olarak erdem öğretilebilir mi sorusundan önce gelmek zorunda.
Bir şeyin özünü, doğasını anlamadan onun özelliklerini nasıl kazanılacağını tartışmak, e, temelsiz bir bina inşa etmeye benziyor.
Aynen öyle. Sokrates, Menon'un aceleci sorusunu bir kenara itip onu çok daha temel bir araştırmaya davet ediyor aslında.
Ama Menon bu tür felsefi derinliklere dalmaktan pek hoşnut değil gibi görünüyor. O Tesalyalı bir komutan adayı, pratik bir adam.
Hızlı, işe yarar cevaplar peşinde.
Evet, bu dolambaçlı sorgulama onu sıkıyor, sabırsızlandırıyor. Belki de Sokrates'in kendisiyle dalga geçtiğini düşünüyor. Ve işte tam bu noktada felsefe tarihine Menon paradoksu olarak geçecek o meşhur itirazını dile getiriyor.
Ya da öğrenme paradoksu diyoruz biz ona. Zekice kurgulanmış bir itiraz gerçekten.
İyi ama Sokrates, bu dediğin nasıl mümkün olabilir? Bilmediğin bir şeyi nasıl arayacaksın?
Ne olduğunu bilmiyorsan neyi aradığını nereden bileceksin ki? Diyelim ki tesadüfen tam üstüne bastın, aradığın şeyin o olduğunu nasıl anlayacaksın?
Yok, eğer aradığın şeyi zaten biliyorsan o zaman da aramana hiç gerek yok. Demek ki araştırmak ve öğrenmek ya imkansızdır ya da gereksiz.
İşte bu gerçekten güçlü bir argüman. Yani ilk duyduğunuzda sarsılmaz bir mantık içeriyor gibi görünüyor, değil mi?
Evet, kulağa çok mantıklı geliyor. Bilmediğimizi arayamayız çünkü hedefi bilmiyoruz.
Bildiğimizi ise aramaya gerek yok çünkü zaten ona sahibiz. Bu durumda yeni bir bilgiye ulaşmak, bir şeyi araştırmak nasıl mümkün olabilir?
Menon'un bu paradoksu aslında öğrenme eyleminin kendisini temelden sorguluyor ve imkansız gibi gösteriyor.
Kesinlikle felsefede sıkça karşılaşılan, insanın kendi düşüncesinin sınırlarını zorlayan türden bir çıkmaz bu.
Tam bir akıl oyunu. Çoğu insan bu noktada pes edebilir veya paradoksu çürütmeye çalışabilirdi. Ama Sokrates işte burada dehasını konuşturuyor.
Paradoksu basitçe yanlış diye kenara atmıyor.
Hayır, tam tersine onu alıyor ve bambaşka bir düşünsel çerçeveye oturtuyor.
Aslında bu paradoks, Platon'un kendi özgün felsefesinin, yani ruhun ölümsüzlüğü, idealar ve en önemlisi anımsama teorisinin kapılarını aralamak için bir anahtar oluyor.
Anamnesis dediğimiz şey,
Evet, anamnesis. Sokrates, Menon'a şöyle yanıt veriyor. Biraz da gizemli bir tonda. Bu, bu zorluğun farkındayım Menon. Ama durum sandığın gibi değil. Bazı bilge rahiplerden ve rahibelerden duyduğuma göre ruh ölümsüzdür.
pek çok kez doğmuş, hem bu dünyadaki hem de Hades'teki her şeyi görmüş geçirmiştir. Dolayısıyla onun öğrenmediği, bilmediği hiçbir şey yoktur.
Bu yüzden bilmediğimiz bir şeyi aramamızda şaşılacak bir yan yok. Çünkü araştırmak ve öğrenmek dediğimiz şey aslında önceden bildiklerimizi bir tür hatırlamadır. Anamnesis.
İşte Platon'un Menon paradoksuna getirdiği radikal ve oldukça e, mistik diyebileceğimiz çözüm önerisi. Öğrenme, sıfırdan bilgi edinme değil, hatırlamadır.
Yani bilgi zaten içimizde mi?
Platon'a göre evet. Ruhumuz bu dünyaya gelmeden önce idealar dünyasında tüm hakikatleri, tüm bilgileri görmüş ve bilmiştir. Ancak doğum ve bir bedenle sınırlanma süreci bu bilgilerin unutulmasına neden olmuştur.
Anladım. Yani bizim öğrenme dediğimiz süreç dışarıdan bilgi almak değil.
Olduğunu öne süren devrimci bir bakış açısı.
İnsanın potansiyeline dair de çok şey söylüyor aslında. Belki de cevaplar hep içimizdeydi.
Kesinlikle.
Vay canına. Bu gerçekten de hem şiirsel hem de çok iddialı bir teori. Bilginin dışarıdan değil, içeriden geldiği fikri. Ama Menon, yani tıpkı bizim gibi bu kadar soyut ve kanıtlanması zor görünen bir teoriye hemen ikna olmuyor.
Hatırlama ona fazla spekülatif geliyor, somut bir kanıt istiyor.
İşte tam bu kritik noktada Sokrates, felsefe tarihinin belki de ilk düşünce deneyini, bir nevi canlı laboratuvar uygulamasını gerçekleştiriyor. Menon'un mahiyetindeki genç kölelerden birini çağırıyor.
Daha önce hiç geometri eğitimi almamış, muhtemelen okuma yazma bile bilmeyen çocuk.
Evet, amacı çok net. Bilginin öğretilmediğini, sadece doğru sorularla hatırlatıldığını canlı canlı göstermek.
Burada Sokrates'in uyguladığı yöntem, yani maieutik, doğurtma sanatı denilen yöntem, deneyin kendisi kadar önemli. Sokrates çocuğa asla doğrudan bilgi vermiyor, cevapları onun ağzına tıkmıyor.
Sadece basit sorular soruyor.
Aynen, çocuğun kendi akıl yürütmesini adım adım yönlendiriyor. Yere basit bir kare çiziyor ve başlıyor. Bu karenin bir kenarı iki birim uzunluğunda olsun. Alanı ne kadar eder? Çocuk kolayca dört birim kare diyor.
Buraya kadar kolay.
Pekala diyor Sokrates. Şimdi alanı bunun tam iki katı, yani sekiz birim kare olan bir kare çizmek istesek, bu yeni karenin bir kenarı ne kadar olmalı?
İşte işler burada ilginçleşiyor. Çocuk ilk başta en mantıklı görünen ama yanlış olan cevabı veriyor.
Kenarı iki katına çıkarırız, yani dört birim yaparız.
Ama dört çarpı dört on altı eder.
Evet, Sokrates hemen basit bir hesapla bunun alanın on altı yapacağını gösteriyor. Çocuk şaşırıyor, başka bir tahminde bulunuyor. Belki üç birim diyor.
O da dokuz ediyor. Olmuyor.
Olmuyor. Çocuk bir an duraksıyor. Ne diyeceğini bilemez hale geliyor. Tam bir aporya anı. Hani o bildiğini sandığı konuda aslında ne kadar az şey bildiğini fark ettiği rahatsız edici ama verimli çıkmaz.
Evet, öğrenmenin başlangıcı aslında bu aporya hali.
İşte bu noktada Sokrates pes etmeden sabırla, sadece sorular sorarak ve yere yeni şekiller çizerek çocuğu yönlendiriyor. En sonunda ilk karenin köşegenini çizdiriyor ve bu köşegen üzerine yeni bir kare kurduruyor.
Birim kare olduğunu fark ediyor. Yani kenarı kök sekiz birim olan kareye tamamen kendi akıl yürütmesiyle ulaşıyor.
İnanılmaz bir an.
Deneyin bu muazzam sonucunun ardından Sokrates, zafer kazanmış bir komutan edasıyla değil de daha çok keşfin heyecanını paylaşan bir rehber tavrıyla Menon'a dönüyor ve soruyor. Sokrates tonuyla, "Görüyorsun değil mi Menon? Bu çocuk tüm bu süre boyunca Yunanca dışında kimsenin öğretmediği bilgilere ulaştı.
Bu cevapları, bu doğruları ona ben vermedim. Bunlar onda zaten vardı. Sadece ortaya çıkmalarını bekliyorlardı.
Ben sadece sorularımla ondaki bu bilgiyi uyandırdım, onu hatırlamasına yardımcı oldum. Öyleyse öğrenmek dediğimiz şeyin ruhta zaten var olan uyku halindeki bilgiyi hatırlamaktan başka bir şey olmadığına inanmakta haklı değil miyiz?"
Bu an gerçekten tünlü ürpertici. Hiçbir formel eğitim almamış, toplumun en alt katmanından gelen bir köle, doğru sorularla ve yönlendirmeyle kendi içindeki evrensel bilgiye, soyut matematiksel doğrulara ulaşabiliyor.
Bu, Platon'a göre bilginin doğuştan ruhta var olduğunun ve öğrenmenin aslında bir hatırlama süreci olduğunun en canlı, en somut kanıtı.
Sadece bu değil, aynı zamanda insanın sosyal statüsünden bağımsız olarak akıl yürütme ve anlama kapasitesine sahip olduğunun da güçlü bir ifadesi bence.
Kesinlikle. Felsefenin ve doğru sorgulamanın gücü üzerine sarsıcı bir gösteri adeta. Bu deney, yüzyıllardır eğitim felsefesini etkilemeye devam ediyor.
Köle deneyi Menon'u etkilemiş görünüyor. En azından Sokrates'in yönteminin gücünü, yani bir insandaki potansiyeli nasıl ortaya çıkarabildiğini takdir ediyor. Ama Menon Menon'dur. Aklı fikri hala ilk sorduğu o pratik soruda.
Evet, başa dönmek istiyor.
Aynen. Tüm bu etkileyici gösteriden sonra bile başladığı noktaya geri dönüyor.
Menon tonuyla biraz daha saygılı ama ısrarcı. Peki Sokrates, anlıyorum. Bu hatırlama teorisi ve köle deneyi ilginç. Ama tüm bunlardan sonra şimdi bana kesin olarak söyleyebilir misin? Erdem öğretilebilir mi yoksa başka bir yolla mı edinilir?
Sokrates yine o meşhur sabrıyla doğrudan bir evet ya da hayır tuzağına düşmekten kaçınıyor. Bunun yerine yine mantıksal bir çıkarım zinciri kurarak ilerlemeye devam ediyor. Soruyu adım adım parçalara ayırıyor.
Nasıl yapıyor bunu?
Pekala Menon, madem ısrar ediyorsun, bu soruyu inceleyelim. Şöyle bir hipotezle başlayalım. Eğer erdem bir tür bilgi ise, o zaman mantıken öğretilebilir olmalı.
Çünkü bilgi olan her şeyin bir şekilde öğretilebileceğini kabul ederiz, değil mi?
Ama önce sormamız gereken şu, erdem gerçekten bir bilgi midir? Ve eğer bir bilgi ise bu bilginin öğretmenleri var mıdır? Varsa kimlerdir? İşte kilit sorular bunlar.
İşte diyaloğun ikinci yarısı bu sorular etrafında şekilleniyor. Önce erdemin bir bilgi olup olmadığını tartışıyorlar. Erdemin iyi bir şey olduğu ve iyi olan her şeyin akılla yönetildiğinde faydalı olduğu konusunda anlaşıyorlar.
Bu da erdemin bir tür bilgelik veya bilgi olabileceği fikrini güçlendiriyor başta.
Evet, ama sonra kritik soru geliyor. Eğer erdem bir bilgi ise ve öğretilebiliyorsa neden bunun öğretmenleri yok? Sofistleri ele alıyorlar. Onlar para karşılığı ders veriyorlar ama gerçekten erdem öğrettikleri konusunda ciddi şüpheler var.
Hatta kendileri bile bazen bunu iddia etmiyorlar açıkça.
Peki ya Atina'nın örnek gösterilen iyi ve saygın yurttaşları, Temistokles, Aristides, Perikles gibi büyük devlet adamları? Sokrates, onların kendi çocuklarına bile diğer alanlarda iyi eğitimler verdirdikleri halde kendi erdemlerini aktaramadıklarını çarpıcı örneklerle gösteriyor.
Çok ilginç bir nokta bu. Eğer en erdemli babalar bile çocuklarına erdemi öğretemiyorsa, o zaman erdemin öğretmeni kim olabilir?
Sonuç, hüsran. Ortada güvenilir, işin ehli bir erdem öğretmeni bulamıyorlar.
İşte bu çıkmaz sokak Sokrates'i oldukça ilginç ve em, şey, beklenmedik bir sonuca doğru götürüyor. Kesin bir yargıya varmaktan yine kaçınsa da güçlü bir olasılığa işaret ediyor.
Nedir olasılık?
Eğer erdem bir bilgi değilse, çünkü öğretmenleri yok ve bu yüzden klasik anlamda öğretilemiyorsa ve eğer doğuştan da gelmiyorsa, çünkü o zaman herkeste veya belirli ailelerde sürekli bulunurdu, O zaman geriye ne kalıyor?
Evet, ne kalıyor?
Belki de erdem akıl yoluyla kazanılan veya öğretilen bir şey değil de, tıpkı şairlerin ilhamı veya kahinlerin kehanet yeteneği gibi tanrısal bir lütuf, ilahi bir pay, theia moira olarak akıl dışı bir yolla bazı insanlara bahşediliyordur.
Yani bir tür ilahi esin gibi mi?
Aynen öyle. Şöyle bağlıyor düşüncesini. Öyleyse Menon, tüm bu tartışmalarımızın vardığı sonuca göre eğer doğru bir şekilde ilerlediysek, erdem ne doğuştan geliyor ne de öğretilebiliyor gibi görünüyor.
O, tanrısal bir pay sonucu akıl olmadan, yani sistematik bilgi ve öğretim olmadan bizde bulunan bir şey olmalı. Tabii önce erdemin kendisinin ne olduğunu araştırmadıkça bu konuda kesin bir şey söyleyemeyiz.
Burada Sokrates'in ustalığı devreye giriyor yine. Erdemin kaynağını tek bir nedene indirgemiyor, onu hem insan çabasının bilgi arayışı, sorgulama, belki hatırlama, hem de dışsal hatta aşkın faktörlerin, tanrısal lütuf, kesişiminde biraz gizemli bir alanda bırakıyor.
Yani kesin bir cevap vermek yerine soruyu ve olasılıkları canlı tutuyor.
Evet, belki de erdemin hem bilgiye dayalı bir yönü vardır, yani neyin iyi olduğunu bilmek, hem de akıl ötesi, sezgisel, hatta ilahi bir ilham boyutu. Bu belirsizlik belki de erdemin karmaşık doğasını yansıtıyor.
Diyalog sona ererken Menon hala en başta istediği o net, hap gibi cevabı alamamış olmanın hafif bir hayal kırıklığını yaşıyor olabilir. Ama kesinlikle geldiği noktadan çok farklı bir yerde.
Sokratik sorgulamanın gücünü, bildiğini sandığı şeylerin bile ne kadar sorgulanabilir olduğunu bizzat deneyimlemiş durumda.
Sokrates ona belki de en başta beklediği türden bir cevap vermedi. Ama çok daha değerli bir ders vermiş olabilir. Bildiğimizi sandığımız en temel konularda bile emin olmamanın, sürekli soru sormanın, tanımları netleştirmeye çalışmanın, araştırmanın ve düşünmenin kendisinin değeri.
Kesinlikle. Sokrates'in Menon'a son sözleri de bu ruhu yansıtıyor zaten. Sokrates tonuyla, "Şimdi benim gitme vaktim geldi Menon. Sen de burada vardığımız kanıyı, yani erdemin tanrısal bir lütufla geldiği düşüncesini hemşehrilerine anlatmaya çalış."
Ama şunu unutma, erdemin insanlara nasıl geldiğini kesin olarak anlamadan önce, erdemin kendisinin ne olduğunu araştırmamız gerekiyor. Bu her şeyden önemli.
Belki de Sokrates'in asıl amacı en başından beri Menon'a ya da bize kesin bir cevap vermek değildi belki de.
Belki de felsefenin özü cevapları bulmaktan çok doğru soruları sormakta, araştırma sürecinin kendisinde ve bu süreçte kendi cehaletimizin farkına varmakta yatıyordur.
O aporya dediğimiz durum yani.
Evet, o durum. Bildiğimizi sandığımız konuda aslında ne kadar az şey bildiğimizi fark ettiğimiz o rahatsız edici ama verimli çıkmaz. Menon diyaloğu bizi tam da böyle bir aporyayla baş başa bırakıyor.
Bilmediğini bilme erdemini kuşanmak, belki de gerçek bilgelik ve erdeme giden yol buradan başlıyor.
Çok olası.
Gerçekten de üzerinde düşünmeye değer. Peki siz ne dersiniz? Bu iki bin dört yüz yıllık diyalog size ne düşündürdü? Tartışmada kendinizi kime daha yakın hissettiniz? Menon gibi hızlı, pratik, net cevaplar mı arıyorsunuz hayatta?
Yoksa Sokrates gibi sabırla sorgulamanın, belirsizlikle yaşamanın ve sürekli araştırmanın değerine mi daha çok inanıyorsunuz?
Sahi, gerçek bilgi sizce de sadece ruhta var olan ve hatırlanan bir şey mi yoksa dışarıdan öğrenilebilir, öğretilebilir mi? Ve en önemlisi, erdemin kaynağı nedir sizce? Bilgi mi, alışkanlık mı, doğa mı, yoksa tanrısal bir lütuf mu? Çok soru var.
Cevaplardan çok sorular.
Platon'un Menon diyaloğu üzerine bu derinlemesine sohbetimiz burada sona eriyor. Göründüğünüz gibi, görünüşte basit bir soruyla başlayan felsefi yolculuğumuz bizi bilginin, öğrenmenin, ruhun ölümsüzlüğünün ve erdemin karmaşık doğasına dair en temel sorulara kadar götürdü.
Sokrates'in ve Platon'un bize bıraktığı en büyük miras, belki de sundukları kesin cevaplar değil, sordukları o dönüştürücü sorular ve bize öğrettikleri sorgulama yönteminin kendisidir.
Kendi inançlarımızı, bildiklerimizi, varsaydığımız şeyleri sürekli sorgulamak, tanımlarını aramak, nedenlerini araştırmak, belki de erdeme ve anlamlı bir yaşama giden en güvenilir yol budur.
Belki de öyledir.
Bir sonraki bölümde yine Platon'la devam edeceğiz ama bu kez Protagoras diyaloğuna odaklanacağız. Orada erdemin bilgiyle değil, daha çok ölçü kavramıyla nasıl ilişkilendirildiğini, sofistlerin erdem anlayışını ve Sokrates'in onlarla olan entelektüel mücadelesini inceleyeceğiz. Bizimle birlikte bu felsefi yolculuğa katıldığınız için teşekkürler.
Teşekkürler.